Herkese merhaba dostlar, ben Gölh Mögh ve bugün bölüm çekmediğimiz için böyle bir şans küp açılımı yapalım istedim. Açıkçası zaten kendi kendime açacaktım fakat bir bakalım ne tür kaoslar bizi bekliyor diye beraber yapalım istedim. İyi seyirler. Evet, otuz altı tane küpümüz var. Her birini farklı bir yerde açacağız. Ee, çünkü ne çıkacağı hiç belli olmaz. Ama sen tatsız bir şey yapıyorsun şu an ya. Ve ben burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Neyse, hasar vermiyormuş. Bir tane topu geri şey yapmaya çalıştık da sadece rahatsız edecek gibi. Evet, sadece rahatsız ediyor. Şekil A. Hiç hasar vermiyor. Tek e, risk beni aşağı atarsa biraz problem yaşanabilir. Her neyse, ilk kübümüzle başlayalım. Nasıl açıyorduk lan bunları? Onu da bir unuttum ama eyvah. Eyvah. Böyle açmıyormuşuz herhalde. Bu arada bunları kullanarak farklı bir küp yapabiliyor muyuz? O ne lan? Ha bu. <laughs> Harika. İki numaralı küp. Ananı. One Man Army. Sen nesin ki? Ne bunu? Eyvah. Eyvah. Görünmeyen bir şey tarafından dövülüyorum. Evet. Acaba o piglini öldürünce diğerleri de kaybolacak mı? Ben onu merak ediyorum şu an. Bakayım. Yo, hala orada bir şey var, eyvah. Tatsız. Oğlum gitmiyor da lan bu. Vuramıyorum da işin kötüsü. Ama neyse, herhalde beni rahat bıraktı. Beni rahat filan bırakmamış. Bir tane yanlışlıkla yumruk attım ve dövüyor beni. <laughs> Biraz ee, canım acıyarak da ölerek de olsa arada vurmayı başarıyorum. Herhalde bir noktadan sonra öldürürüm diye düşünüyorum ya. Öldürdüm. Allah ceza, öldüremedim. E, o düşürdüğü neydi o zaman? Nugget gördüm. Bir tane nugget düşmüş ama ne işlevi var hiçbir fikrim yok. Öf, şu Allah'ın şeyleri de dünyanın en rahatsız edici mobları bu arada. Bir yöntem buldum. Klasik mob öldürme yöntemi. Yalnız ben öldürdükçe bunların sayısı artıyormuş gibi hissediyorum. Evet, One Man Army derken şaka yapmıyorlarmış. Ben kestikçe bunların sayısı artıyor. Bitecek mi peki eninde sonunda? Bitti mi lan? Bir altı tane falan öldürdüm galiba. altı tane öldürene kadar da beş kere falan ben öldüm <laughs> zaten. Şu bloğu bir temizleyelim. Evet, üçüncü küpümüzle devam ediyoruz. Giga Breaker. Breaker. Giga Efficiency ne? O ne? E? Ulan kesin bunun bir durability'si falan var biliyor musunuz? Neyse, kenarda kalsın. Efficiency on, belki bir şekilde bundan şeyi çıkarmaya <laughs> başarabiliriz. Enchantment, enchantment'ını. Ne düşürdü? on altı tane bul. Allah razı olsun. İyi, kafama henüz Herobrine falan düşmedi. Yalnız birkaç blok alayım da şimdi ne çıkacağı belli olmuyor. Az önce fena dayak yedik çünkü. Bir gururum kırılmadı değil. Ee, o yüzden biraz daha temkin. Plank'e gerek yok. Biraz daha temkinli olmakta fayda var. Gerçi wool da almıştık da neyse. dört tane açtık.
dört ölüm. Come sail away. Ben bunun içine girdiğimde beni nereye göndereceksin sen Allah bilir. Hiçbir yere göndermeyecekmiş. Var mı bir numarası? Ya. Enteresan. Neyse. Bir sonrakiyle devam edelim. İnşallah gerçekten bir numarası yoktur. Sen susun değil mi bildiğin? Aynen su. Evet, altıncısı. <laughs> Ya üf. <laughs> Gökkuşağı. Neyse. Wool'ları toplayabilirsem eğer bunları bir kenarda tutarız. Belki başka bir yerde ileride Applied Energistics oynamaya karar verirsek işe yarayabilir. Bunu böyle birbiriyle bitişik olanlar olduğu için aynı hizada biraz rahat toplayabiliyorum. Ulan ben de diyorum bu adamlar özellikle nasıl diziyor bunları. otuz altı tanesinin hiçbirinden işe yarar bir şey çıkmasa ya böyle. Şimdiye kadar tek işe yarar şey Block of Diamonds. <laughs> Ananı. Ananı. O ne lan? Birbirinizi kesin oğlum. Neyse Allah'tan birbirlerini de kesiyorlar bir yandan da. Ölmek üzereyim. Ölmedim. Demek ki Poison yarı kalpte öldürmüyormuş. Yalnız bunlar da hala ölmedi ve uçuyorlar artık. Ama galiba beni saldılar. Birbirlerini şu an daha çok kesmeye çalışıyorlarmış gibi duruyor. Yok. Hala benim kafama da atıyorlar. Ekseriyetle. Eyvah, bu taraftan da beni yakalamak için slime geliyor. Gerçekten şans küplerin yüzde sekseninin kötü şans getirmesi hep bundan dolayı erteledim erteledim erteledim. Bundan dolayı cezbetmiyor. Evet, tam da bu sebepten uzaklaşmak durumunda kaldım zaten. Allah, bunlar ne tatlı şeylermiş böyle. <laughs> Ya kardeşim maşallah dediğim üç saniye yaşasın ya. Ay bir de zehirliyor. Ah. Sizi yiyebiliyoruz mu lan? O ne be? Ne yaşanıyor ya şu an? Hiç hiçbir şey anlamadım. Baltamı yere attım, geri aldım filan. Neydi o şimdi? Neyse geldim geri cesedimi aldım. Bu slime da beni yakalamaya geliyor. Yakalayıp aşağı atmaya geliyor daha doğrusu. Allah'ım, Aether yemin ediyorum Overworld'den daha kötü kimi konuda. Şunlar neymiş bu arada, yaprak düşürmüşüz. Poison Dart. Ha, zehirleyici ok atıyoruz. Şu vatandaşı da bir açalım. Yine X falan tükürüyor gördüğüm kadarıyla. Başka ekstra bir şey yok. Oo, bayağı X verdi lan bu arada. Ben de bu kadar. Oo. Bu ne ya? üç ejderhalık X verdi. Ufakta bir tırsmadım değil ama. Buradan ne veriyor? Evet. Çok mantıklı. Harika. Üzgün surat ve masayı ters çevirme. Peki. <laughs> onuncu şans. <laughs> What the fuck? Slime Man.
Evet. Yani açmasak da olurmuş bu slime'ları be. Ha, ne diyorsun slime'ları diyorum, şans küpleri. Yani çok çok düşük şansla herhalde filan bir iyi bir şey verme olasılığı vardır diye umut ediyorum ama şimdiye kadar tırt ilerliyoruz. E, Slime'ını kestim. Boss'un kendisine hiçbir şey çıkmadı. Ki boss bile değilmiş. on birinci şans küpü. Aman. Ayıp sana ya. Oo. Normal Creeper bu kadar patlıyor muydu ya? Neyse on birde on bir tırt gidiyoruz. on iki. E, ananın ki yani. Spawn alanından çıktım kaçtım. on üç. Evet, sapling sıçtı yere arkadaşlar. <laughs> on üçüncüsü. Ha bir şey değil, arkasından ne patlama matlama bir şey de olabilir diye tırsıp kaçıyorum. Bir de niye sürekli çıkanlar bu slime'lar da şeylerin üstündeydi. Yarasaların üstünde çıkıyorlar. Kaçamıyorum da yani. End Kristal beni takip ediyor değil mi? <laughs> on dörtte on dört tırt. on beşte on beşte bir kardan adam. Yani aslında evet kardan adam. on altı Diamond Boots. Divine Boots. Her şeyi on ama durability'si üç. Yalnız bu fenaymış ha. Fire Prot, Feather Falling, Depth Strider, Unbreaking. Birazdan bütün envanterimi şeyle dolduran, ee, Dead Bush'la dolduranı açacağım ve eziyet çekeceğiz. Time to farm, evet. Lan bari bucket veriyorsun, su dolu bucket ver de farm hakikaten yapabilelim. Eyvah. Eyvah. Yine Creeper. Yine Creeper. Allah kahretmesin. Yine Creeper. Yine Creeper. Ay, yanlış tarafa koştum. Neyse. Buna yakalanmadık en azından. on dokuz muyuz? Glenn. Glenn sen bir şey atıyor mu durup? Ya. Sadece isimli bir zombi. Devam ediyoruz. Çok mantıklı. Yalnız buna uzak durmam gerekecek galiba. Bu oyun oyun gibi bir şey başlatıyor olması lazım. Var mı öyle bir numaran? Hiçbir numarası yokmuş. Peki bu ne acaba? Ananı... Ah, gerildim. Harika loot. Of, bayağıdır bu kadar güzel loot görmüyorum ya. Bu var ya benim uzun zamandır gördüğüm... Allah belanı versin senin. En güzel <laughs> loot. O ne? İyi, basic kaynaklar tükürdü üstümüze. Bir tane daha diamond çıktı yani aslında. Bir tane daha açalım. Bir tane diamond mı gerçekten? Onu da alamıyorum yerden. Hiçbir şey görmedim. <laughs> Peki. Bir tane Golden Apple. Ne? Notch. Ha. Sky şey oynuyoruz değil mi biz? Aynen. Bir tane daha açalım. Aha ananı. Oğlum bunlar ölmüyor da lan. Neyse Allah'tan ufak bir şeyleri var da görebiliyorum yani. Hiç göremesek o zombi zombi fight piglinler gibi. Bunlar da sayısı artıyor her seferinde. Aa. Temizledik. Bunlar nispeten diğer moblara göre daha kolay oluyor tabii. Kafama bir şey atmadığı için. Bu ne abi? Kayıp balık Memo'yu bulduk. Turuncu bir adı olması dışında hiç... Ne oluyor lan? Temizlememişiz. Hmm, aralarına bir tane tuzak koymuş. E ben gidiyorum o zaman buradan. Ne diyordum? Evet, adının turuncu olması dışında hiçbir önemi yok şeyin onun. Yine bir şey çıkacak mı bakayım sağdan soldan. O ne lan? Ananı... Arkadaşlar gerçek hayatta bile kafamı kaçırdım. Siz hesap edin ne kadar korktuğumu. Ne oluyor ya? Yine uzaklaştık alandan. Yemin ediyorum safi zararsınız yani. Bir sürü potion efekti. İyi bir efekt mi peki? Şöyle ucundan bir ellesek. Ne verdi? Health boost. Aynı zamanda speed boost. Evet, bir kısmından zehir yedik. Hiçbir numarası yokmuş anladığım kadarıyla. Bir tane daha açalım. Hmm. Ne bu? Bütün envanterimi Dead Bush. Harika. Bugüne kadar gördüğüm en güzel şans küp. Bari dağıtma yani. <laughs> Her tarafa tükürdü envanterimi. Şöyle toplayalım. Ne varmış? Burada biraz daha wool var. Zaten envanterimin yarısı wool'du. O yüzden çok da büyük bir kaybım olmaz şu an. Ama şu botlar falan önemli. Onları kaybetmek istemiyorum. Bu Diamond Pickaxe zaten bana ait. Orada bir ufak bir kafa karışıklığı oldu. Bir şeyler eksik yalnız. Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Neyse inşallah önemli bir şey değildir ya. Envanterime bir yandan bakıyorum ama hiç kayda değer bir şey zaten yerden toplamadığım için önemliyse bile anlamayacağım yani. Muhtemelen önemli değildi. Hayır ya. Hayır ya. Çıkamıyorum da ya. Kapatırım ki hiç umurumda olmaz. Allah. <laughs> Çok seri havaya uçtum. Muhtemelen yani o boss fight galiba kazanılabilir bir boss fight değildi. Çünkü direkt havaya uçtum yani. Yanına çekti ve patladı. Belki Blast Prot'la falan kurtarabilirdik. Itemları kaybetmedim değil mi? Önemli olan onlar. Hiç yoksa o ikisi kalsın. Yine Rainbow, Allah cezasını vermesin.
Neyse. Bu sefer kalsın, bu toplamaya tenezzül bile etmeyeceğim. Yine Slime Man. Yine biraz daha uzak bir alandayız. Ew, it's so rotten. Rotten flesh mi gelecek yoksa kafama zombi falan mı göndereceksin? Random rotten flesh mi geldi envanterime gerçekten? Envanterimdeki ba- bazı şeyler rastgele rotten flesh'e mi dönüştü? Aa ha, yemeklerimi alıp rotten flesh verdi. Golden Apple'ım daha iyi. <laughs> Ya Allah belanı. Gerçekten. Lucky Block Salute ne yazıyor burada? Bir bok yazmıyor. Süper. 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 Bir tane vurup ondan sonra gidiyorum abi. Allah belanı vermesin. Ben de dövüşeceğim sandım gerçekten. Komple despawn oldu. Bir aklım gitti ama yani. Evet. Herobrine join the game. Kaç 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 kaç, Allah cezanı ver. Kaç, bir dakika, yok, kaçma kaçma. Bu şey yapamıyordur herhalde, buraya tırmanamaz diye düşünüyorum. Aa, gitti. Başka yer başka zaman dedi. Muhtemelen Aether'da olduğumuz için despawn oldu. Başka yer başka zaman. Evet. Bir diamond, bir emerald, şey, e, glowstone, redstone dust. Sonuncuyu açıyoruz. Anasını satayım. Hiç. Hala yanıyorum ve mu neyse, Allah'tan ölmedik yani. Oğlum bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Aerogel ne ya? Aa, rastgele bir şey yandı ve burada aerogel diye bir şey çıktı. Peki ne yapabiliyoruz onunla? Sağ tıklayalım. Süper. Duvar yapabiliyormuşuz. Müthiş bir detay. Peki bunu nasıl ben yapmayı başardım acaba? Bakayım. Evet, herhangi bir şey bloğu kırıldığı zaman bu aerogellere dönüşüyor. Yani inşa bloğu olarak ne kadar kullanılabilir bilmiyorum ama bunların bir muhabbeti vardır herhalde. Ya üstünde mi zıplayabiliyoruz? Bakayım. Valla kolayına da kırılmıyor. Bayağı taş lan bu. Yani dörtü pişirdiğiniz zaman yanlışlıkla, tabii yerde olması gerekiyor, buna dönüşüyor. Evet. otuz altı tane şans küpü. Ne çıktı? Ee, en amiyane tabirle arkadaşlar başı çıktı. Yani bir adet şu bot Allah'tan fena değil. Üstümü de doldurmuş ya. <laughs> Fena değil. Bir de bu Efficiency on, Fortune üç, Wooden Pickaxe ama dediğim gibi sanıyorum ki kaç durability'm var senin? elli dokuz durability var. Neyse, tamir ederiz. Bunu zaten bu ikisini depolayacağım. Şu vatandaşı belki tamir eder kullanırım. Gerçi Fire Prot bilmiyorum işime yarar mı ama Depth Strider vesaire onlar fena değil. Bunların ikisinden de enchantleri sökmek için bir yol bulabilirsem o işe yarar. Onun dışında pek bir işe yarayacağını zaten e, sanmıyorum. İşte çıkanları gördünüz. otuz altı tane şans küpü açtık. Ne çıktı? Hakikaten hiçbir bok çıkmadı <laughs> yani. Aksine yarardan çok zarar oldu. Öldüm öldüm durdum. Bayağı bir level kaybettik boş boşuna. Evet, bu da tam bir bölüm değildi ama şimdiden yarınki bölüm için hoşça kalın arkadaşlar.